Şimdi. Gel.
Lan ne oluyor lan? <laughs> Woo!
Drake'e yardım lazım ama.
Kanka TP atman lazım bak şuraya. Kanka çok iyisin be.
İyi, çok iyi. Ölme.
Yapayım mı Drake'i?
Yap.
Başla başla.
Çok iyisin.
Öldüm galiba ya. Oy ha?
Ivern early kill alırsa direkt alt F4 atıyorum, mobility alırsa ilk base'e.
Mobility kaç TL?
Tab 900.
1000 TL.
Allah kahretsin.
Ya.
Aa, what the fuck? Hangi patch'te oynuyorsun lan sen bu oyunu?
Harp an.
Ay bu takımda herkes ban yiyecek bu arada ya. Bu ciddiyim, herkes sezon başlamadan ban yiyecek.
Flash fail flash.
Bak mesela mid, let's go mid. Ya bu oyundaki en önemli yer şu an mid kulesi abi, onu almamız lazım. Burası pek iyi durmuyor. Bizimkiler çok kötü yerde şu an. Ben bu adamı bayağı vururum yalnız. Aa, deş şunu. Oy! Baba! Baba! <laughs> Baba! Gnar baba baksana adam hemen beni ping diyor.
Ça push au top.
Ok, TP.
Ça TP.
Quoi?
Ok. C'est pas mal. Ok. Oh, Oh, fuck, j'ai tout raté. Non mais il va mourir lui. Nice. Ok, go finir, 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 finir. Oh, je le clip moi-même.
Kaç hasar artıyor biliyor musunuz? 40 hasar artıyor değil mi? İyi bir tane puan verirsem 40 hasar artıyor. Ama uf, minyonlarım yok ediyor bu arada. No no no.
Geldi. Bekle bir dakika bekle. Şimdi şimdi şimdi. Gel. Gel. Oy.
They're trying to backdoor. They're backdooring.
We go fast.
Base race.
Base race. Base race. Base race.
Base race.
Kick him away. I'll defend this.
Base race. Blue card, blue card, blue card.
No! What happened to my blue?
Guys. I'll defend it, guys. Go, go, guys!
No, no! Go, go, shit! Oh, no! Oh, let's go! Let's fucking go! <laughs> No, shit! Oh my gosh!
Kasmak isteyip de kasamadığım bir item. Hiç denemeye fırsatım olmadı bunu. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldin. Ah! Ah! <laughs> Yazık lan bana. <laughs> Heyecandan ulti atlamadım. Ellerim şeydi ya.
Gel kanka benden.
Ulti atmam lazım. Tek yedim tam. Hiçbir şey yapamadım. Nice.
Those camps, spamming the axes, getting out onto the rift and doing some PvP as quickly as possible. Armao will be heading up towards the top side there, and we'll see if he decides to get involved. But meanwhile, we got the 2v2 already starting up. This is what I'm talking about, Azael. You've got to be respecting Core JJ and Tactical. The 2v2, they always know exactly what...
Siz ölürsünüz değil mi yanmayın?
Lan
Elimden kalanı silsem de gitmiyor. Bir ki sohbet alırdı bizim mesafemiz. Dersim anlamıyor. <laughs> Yüreğimden.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Temiz kaderimden.
Ben beklesem.
Keseriz. Bekliyorum arkada.
Burada birisi var. Bir tane Victor burada.
Çok gerçekçi bekledim. Geldim.
Siz ölmediniz değil mi? Yok, tamam.
Ah be, yok abi, ben de devam edebilecek başka bir şey.
Yok abi.
Ulti atarım.
Bitiyor.
Of, ölmedim son saniye.
Çok iyi.
Abi.
Flashed. Take tower.
Hey, nobody can follow up with that, fool.
How about that one? How about this one? How about this one? Like that? Legendary, see that? I set you up, baby.
Yes! Yes! Pentakill! I see it! I see it!
Right here, right here, right here, right here.
Give it to me! No!
Yeah,
No!
No!
Bana gel, bana gel. Heh. Bu kadar basit ya. Bak flash'ını aldık çocuğun tertemiz. Tamam, güzel. Yat oğlum aşağı. Dur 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 dur. Ben. <gasps> Gel lan buraya. Senin ağzına sıçayım. Senin gibi çarın ağzına sıçayım.
Ben Nasus gibi soladan ayrılmıyorum. Işınlanım. Bekle bekle.
Aa geldim geldim. Öldük ya.
Bitti maç, bitti maç, bitti maç, geldim. Oha, abi abi abi. Allah!
Ampulü takım gibi.
Bitir. Bitir, bitir. Bitir, bitir.
Güzel. Ağaçları da aldık. Ben göremiyorum kimseyi yalnız. Geliyorum sana.
Ya
Sağ klik, sağ klik, sağ klik, sağ klik, sağ klik, sağ klik, sağ klik.
Çok güzel.
Onu da yavaşlattım.
Çok güzel.
Hadi be.
Yeme benden.
Patla artık ya bomba gibi.
GS şampiyon.
Kanka GS'yi dolandırmışız, ne şampiyon.
O öyle bir klip alırlarsa şimdi biz bittik bu arada.
Lan ne olacak oğlum sanki ya.
Öyle bir klip alırlarsa bir chat klip almayın.
Klip ya, ben de klip alamıyor kimse, yasak.
İyi yapmışsın.
Sadece aboneler ve şeyler alıyor, modlar. Abonelerim bana ihanet etmez değil mi?
Yaparlar ya.
Members answering the wave mid lane for only the Galio, so 100 Thieves is going to push it hard up on that top side, try to get damage down, and the turret should just melt.
Here they go. FBI able to put in 10 or so auto attacks. That turret is gone. Core JJ on the front line. Closer eating a little bit of damage as Ssumday is down to 1/3. Sterak's already procced. Their frontliner's injured, but that ain't going to be stopping him. Flash away from Jensen, but there's your follow-up. Closer continues charging forward. Enemy mid laner already down. Enemy support to join him. Alphari tries to make some sort of a move on to FBI, but the FBI comes knocking on your door, not the other way around. 100 Thieves, 3 for nothing, looking for the game win right now. Ssumday started to channel the teleport back to come back with the TP afterwards, but it doesn't even matter. He don't need to heal up. Everybody on Team Liquid is down, and 100 Thieves. Day one, they looked fantastic. Day two, things looked a little shaky, and in day
We're taking over. We're taking over. Hey, look at you coming my name. You ought to know by now. We're taking over. We're taking over. Hey, maybe you wonder what your future's gonna be, but I got it all.